Ne o? Selim gitti mi?
Selim gururlu çocuktur. O sözlerinden sonra burada kalmasını mı bekliyorsun?
Senin o hastalıklı beyninden bir şeyler geçtiğine eminim. Selim bu sıklıkla bu eve gelmez. Belli ki ikiniz bir şeyler çeviriyorsunuz.
Selim sadece beni görmeye geldi. Hepsi bu. Şimdi çekil önümden.
Bazen böyle çok akıllı bir kadın gibi davranıyorsun ya. Gerçekten çok komik oluyorsun. Oysa o kadar zavallısın ki herkes senden kaçıyor. Oğlum bile eve doğru dürüst gelmiyor. Bugüne kadar bu eve arkadaşlarından hiçbirini getirmedi. Çünkü senin gibi deli bir annesi olduğu bilinsin istemiyor. Burak senden utanıyor. Senin sonsuza kadar hayatımızdan çıkıp gitmeni o kadar çok isterdim ki.
Sen benim canımı sözlerine yakıyorsun ya. Ben de senin canını en sevdiğin eşyalarla yakacağım. Bu vazoyu çok seviyorsun değil mi?
Sakın, sakın yapma.
Bunun benim için hiçbir değeri yok biliyor musun? Çünkü bu senin için değerli.
Deli kadın! Ne yapıyorsun? Bir servis öderim ben. Zehra dur!
Nasıl?
Zehra dur!
Senin gözün paradan başka hiçbir şey görmüyor.
Burak olmasa ben sana yapacağımı biliyorum.
Bir de senden... Bırak!
Burak olmasa ben... Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Hayır! Hayır! Hayır!
Sen yine kapatılmak istiyorsun değil mi?
Ya! Hayır!
Yoksa sen düzelmeyeceksin.
Bırak! Bırak!
Yürü! Yürü!
Bırak beni! Faruk ne olur.
Yürü!
Ne olur bırak götürme beni oraya.
Yürü dedim!
Lütfen, lütfen Faruk özür, özür dilerim.
Yürü!
Ha, özür dilerim, özür dilerim.
Yürü içeri!
Özür dilerim tamam Faruk, Faruk yapma. Faruk yapma. Ne olur tıkma beni buraya.
Aklın başına gelinceye kadar buradan çıkmayacaksın. Senin anladığın değil bu.
Faruk! Faruk! Faruk yalvarırım aç kapıyı ne olur. Ne olur aç kapıyı Faruk. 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 Faruk, Faruk. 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 Elif. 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 Elif buraya gel. Elif. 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 Elif buraya gel. Elif buraya gel. Gel, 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 gel. Lanet olsun sana Faruk.
Annem nerede? Odasında yok. Elif cevap versenize.
Dün gece babanız...
Odanın anahtarını getirin bana. Ya ne duruyorsunuz? Odanın anahtarını getirsenize ya.
Hepsi Selda'nın yüzünden. Evet. Hepsi Selda'nın yüzünden. Selda'nın, Selda'nın yüzünden. Biliyorum. Onu sevdiği için. Onu sevdiği için bana bu şekilde davranıyor. Hı hı. Biliyorum, biliyorum ama ben, ama ben Selda'dan bunun hesabını soracağım. Soracağım. Onun yüzünden. Hepsi Selda'nın yüzünden.
Anne?
Oğlum.
Anne. Hadi gel ben seni odaya götüreyim. Duş alıp biraz uyu, olur mu?
Evde kal olur mu? Gitme tamam mı? Yoksa babam beni buraya yine tıkar, tıkmasın. Tamam.
Tamam tamam. Merak etme, burada olacağım. Ama senin biraz dinlenmen lazım, tamam mı? Hadi gel.
Sen önden geç ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.